Kahvehaneler niçin önemli meselesi şöyle gündeme geliyor bence. İlk kahvehane işte dediğimiz gibi 1554-55 yıllarında açıldığını düşünürsek, ondan önceki dönemde ya da yüzyıllarda şehirdeki, yani İstanbul'daki insanlar nasıl yaşıyorlardı, nerelere gidiyorlardı sorusu önem kazanıyor. Şimdi bizim geleneksel hayat tarzımızda üç belirleyici mekan vardır. Bir tanesi tabii insanların yaşadıkları, aileleriyle birlikte yaşadıkları evleri, konut diyoruz buna. Orada bir aile hayatı işte mevzu bahis, geniş aile ya da çekirdek aile olsun. İkinci bir mekan ailenin geçimini sağlamak amacıyla ailenin eli iş tutan insanların çalıştıkları ticari bir mekan. Üçüncüsü de bu insanların iç dünyalarını, inançlarını yerine getirmek için iç dünyalarına yönelik bir ibadet mekanı. Yani bu Müslümanlar için cami, Hristiyanlar için kilise, Yahudiler için sinagog. Dolayısıyla bir insanın hayatı 1550'lere kadar İstanbul'da bu üç mekan arasında geçiyor. Ev, iş yeri ve ibadet yeri. 1550'de ya da 50'lerde diyelim kahvehaneler açılmaya başladığı zaman bu insanların hayatına bir dördüncü mekan giriyor. Bu ne bir ev o insanlar için, ne bir ticari kazanç sağlayacakları bir ekonomik mekan, ne de bir ibadet alanı. Hiçbirisi değil. Kendi başına bir kültürü temsil ediyor. Ve insanlar ilk defa bu üç amacın dışında bir dördüncü, bir başka amaç için sokağa çıkıyorlar. Bu çok büyük bir değişimdir bizim toplumumuzda. Yani insanımızın sosyalleşmeye başlamasının, yüz yüze ilişkileri geliştirmesinin en birinci olan bir araya gelme, toplanma ve birbirlerinin dertlerini dinleme, başka dünyalardan, başka coğrafyalardan haber alma, ondan sonra belki de bir şehirli olmanın en temel gereksinimlerini bu dördüncü, yani bu kahvehanelerde yaşıyorlar. Bu çok önemlidir ve bizim hayatımızda da, toplumsal hayatımızda da başlı başına bir devrim olarak kabul edilebilir. Aynı zamanda iktidarın da işine gelen bir şey. Çünkü iktidar bir kitle iletişim araçlarının olmadığı bir dönemde kendi gücünü duyurmak, kendi imgesini güçlü bir biçimde kabul ettirmek için bu merkezlerden yararlanıyor. Yani halka ulaşabileceği merkezlerden birisi bu. Dolayısıyla kahvehanenin böyle bir de şey yönü var. Yaygın kültürü temsil etme yönü var.
18. yüzyıldan itibaren kahvehanelerde yasaklamalar, bunun için tutulan hafiyeler, dalgalar, tantanalar, dumanlar devam etti. Ancak buna rağmen kahvehaneler hızla yayılıyordu. Sadece İstanbul için değil, Anadolu'nun pek çok yerinde de bu böyle oldu. Bunun sonucunda ise konusunda uzmanlaşmış, branşlaşmış kahvehaneler ortaya çıktı. Şairler Kahvehanesi, zanaatkarlar, esnaflar kahvehanesi gibi.
Osmanlı toplumu bütün geleneksel toplumlarda rastladığımız çok detaylı sosyal statü gruplarını barındıran bir toplumdur. Yani meslekler kendi aralarında örgütlenmişlerdir. Her mesleğin mesleğini icra ettiği farklı mekanlar vardır. Bir sokakta sırf kunduracılar vardır. Öbür sokakta yorgancılar vardır. Şimdi bu meslek erbabının da elbette ki kendi sosyal meselelerini konuşup ve belki bunu ticarete dönüştürebilecek, kazanca dönüştürebilecek, yani ofisleriyle iş bağlantılarını kurabilecekleri bir çeşit meslek kahvelerine ihtiyaç vardı. Dolayısıyla bir tür olarak bu meslek kahvelerini zikredebiliriz. Diyelim ki ahşap bir evde oturuyorsunuz. İşte tamir görmesi lazım. Kış yaklaşıyor. Yağmurlar yağdıkça dam akmaya başladı. Aktaracaksınız damı. Tamir ettireceksiniz. Peki bunun ustası nerede?
Bu işi yapan aktarların toplandığı kahvehanede. O kahvehaneye gidip ustayı, çırağı, kalfayı neyse bulup ücretini verip bu işi şey yaparsınız. Allah muhafaza ailenizin bir büyüğü vefat etti. Mezar taşı yaptıracaksınız. İşte o taşı yapanlar, onun şiirini yazanlar, üstüne edebiyatını yapanlar, onu taşa hak edenler, ondan sonra toplandığı böyle bir lonca şeklinde bu mesleği yürüttükleri kahvehaneler var. Nerede? Eminönü'nde. Oraya gidersiniz, ustayı bulur, tarif edersiniz, işte taşınızı yapar, mezar taşınızı. Buna benzer. Bu gelenek tabii bizde uzun yıllar devam etti. Halen de belki son örneklerine bu Yeşilçam kahvesinde, Figüranlar kahvesinde rastlayabilirsiniz. Bir dizi film için gerekli insanlar orada sizi bekliyor. Gidersiniz, seçersiniz, konuşursunuz. Orası bir meslek örgütü gibi çalışır. Bu eski bir gelenektir. Sonra işte birkaç böyle belki örnekleri var.
Ben 20 seneye falan geçiyor. Yani 83-84'ten beri buradayım. Pierre Loti, esas ismi biliyorsunuz Julien Veillot, Fransız subayı. Haliç'e geldiğinde deniz subayı bu makine bozulmuş. Geminin parçasını beklerken o zamanlar tabii ulaşım biraz zordu. Kahve içmek, vakit geçirmek için burayı tavsiye etmiş. Gelmiş, görmüş, beğenmiş ve sakin bir huzur. Zaten romancı ve gazeteciymiş. Ve kahvesini de beğenince buraya bir aşinalığı olmuş. Hatta gidip geldikten sonra daha takılmış buralarda. Ben ocakçıyım mesleğim ve kahve ve çay yapıyorum. Kahve hem kolaydır ama püf noktalarını bilmek şartıyla tabii. Hatta diyebilirim ki bizim için çaydan daha bir kolay yapabiliriz. Şimdi malzemenin iyiliği bir, su iyi olacak, kokmayacak ve kahve taze olacak.
Bunlar birinci faktör. İkincisi, kahveyi pişirirken ateşin de önemi var. Ateşte fazla yanmayacak kahve. Ve şekerini, kahvesini koyduktan sonra ateşe belirli bir uzaklıkta kabarana kadar, fazla yakmamak şartıyla, çatlatmamak şartıyla kahve bombe yaptığı anda ilk hamlede kremasını alıyorsunuz yarıya kadar. İkinciyi sıcak suya alıp bir daha ateşe tutup sıcak sıcak dolduruyorsunuz. Kahve çay gibi değildir. Kahvenin bir belirli muhabbeti vardır. Daha bir ağırdır kahve muhabbeti. Zaten kahve çay bahane muhabbettir yani işin aslı. Evvelden ben çocukluğumda hatırlıyorum, mahallemizde böyle kahve günleri vardı. Her eve tek tek dolaşılırdı. Bir gün onda, bir gün onda. Kahve değirmenleri vardı küçük böyle. Hatta mahallemizde bir Makbule ablamız vardı. Ona ben böyle hayranlıkla bakardım. Hem konuşurdu, hem ablalık yapardı onlara, hem kahve öğütürdü. Orada öğütüldükten sonra o kahve pişirme faslına gelinirdi. O kahve muhabbeti yani ne bileyim akşama kadar sürerdi. Ve fazla bir işte olmadığı zaman, olmadığı için o zamanlar böyle televizyon falan da yok. Tek şey muhabbetti. Kahvenin muhabbeti hatırı bundan olsa gerek diye düşünüyorum.
Haber uçtu devlete de 5 yıl yattım hapiste. Haber uçtu devlete de 5 yıl yattım hapiste. Yedi düvel zindanından beterdir yedi kule. Yedi düvel zindanından beterdir yedi kule. Nargilem duman duman, ah bayıldım aman aman. İstanbul güzel ama sahipleri çok yaman.
Nargile bana göre bir rahatlama aracı olarak kullanıyorum. Ben sigara kullanmadığım için sigara dumanını da sevmiyorum, kokusunu da sevmiyorum ama nargilenin mistik havası ve nargile içtiğimiz ortamın da eskiye dönük tarihsel bir mekan olmasından dolayı bizi rahatlatıyor. Bilhassa arkadaş ortamları da burada oluştuğumuz için, bu civarda da esnaf olduğumuz için nargile bize nahoş bir hava veriyor yani. Biz burada siyaset dahil her türlü konuyu konuşuyoruz. İşsizlik, iş vardı, kim ne kazandı, kimin ne tapusu var, kimin ne parası var, hepsini konuşuyoruz biz burada. Kendi aralarımızda. Burada makam mevki yoktur. Herkes eşittir. Herkes birbirine gerekirse işte günün hali ahvaline göre çay ikram eder, kahve ikram eder. Nargilemizi içeriz. Normalde bir nargilenin içim süresi 2 saattir. 2 saatten sonra içilmez. Esas bir nargilenin de eskiye dönük olan nargile tömbeki dediğimiz tütündür. Bu da son zamanlarda çıkan aromalı nargiledir. Şimdi kahvehane kültürü farklı. Bizimkisi tamamen mistik amaçlı bir tür terapi yönlü bir kahvehane. Bizde tavla yok, oyun yoktur. Tamamen nargileye bağlı bir kültürdür. Zaten diğer kahvehane ortamlarını sevmeyiz. Burada bulunan insanlar da bu amaçla bulunuyor. Çoğumuz birbirimizi tanırız. Birbirimizin derdine derman olmaya çalışırız. Bir tür terapi diyelim biz buna. Yani psikoloğa gidip onlarca para dökeceğimize biz burada kendi terapimizi kendimiz yapıyoruz. Rahatlıyoruz, deşarj oluyoruz, işimize gidiyoruz. Boş vaktimizde buraya geliyoruz. Nargilemizi fokurtatıp keyfimizi yapıyoruz. Bağımsız bir hava veriyor insana. Herkesin kendine ait genelde şişesi vardır. Buraya gelen genel tiryakiler açısından konuşuyorum. Herkes kendi rahatını düşünerek bağımsız bir şekilde kendisine ait şişesiyle nargilesini içer. Dertleşir, ortam güzel olursa deşarj olur, işine gider. Geçmişi tabii yüzyıllara dayanan bir geçmiş. Yani bir tür kültür, uygarlık diyebiliriz. Bir medeniyetler çatışmasını ortaya çıkarıyor bu. Şu anda da nargile yavaş yavaş Avrupa'da da yayılıyor. Herhalde suyun da vermiş olduğu o fokurtuma sesi bir tür terapi yerine geçiyor diyebilirim yani.
Günümüzde kahvehane var tabii ki. Ama eski manada tabii bunlar kahvehane artık dememeli. Bir kısmı tabii turistiktir bunların. Bir kısmı, küçük bir kısmı belki eskinin şeylerini devam ettiriyor. Bu taşrada herhalde daha çok. Ama İstanbul'da meslek kahvehaneleri artık son derece azalmış. O hobi kahvehaneleri hemen hemen yok gibi, bir iki tane var. Ama büyük ölçüde insanların bugün boş vakit geçirdikleri yerlerdir diye.